Sorularımıza devam edelim.
Selamünaleyküm hocam. Engelli yakınım var. İki kolu yok, iki bacağı yok. Aynı zamanda bana da soruyorlar sık sık bu soruları. Biz nasıl abdest alabiliriz? Gusül abdesti, namaz abdesti diye soruyorlar. Nasıl abdest alabilirler acaba? İki kolu yok, iki bacağı yok. Bu şekilde sorular oluyor hocam. Teşekkür ederim.
Tabii kol nereden var, nereden yok bilmiyoruz. Eğer bilekten, dirsekten itibaren kol yoksa aşağı tarafa zaten yıkamak organ olmayacağı için yıkanması gerekmiyor. Kollar için söylüyorum. Ama diyelim ki kol şu kadarı var, diğer kolu varsa onu ıslatmaya gayret edecek yapabildiği kadarınca. Ayakların durumu da odur yani. Ayakların kendisi eğer yoksa, yani ayaklar kesilmişse, yere işte başka türlü basıyorsa yani şeyle, destekle, ayak organı olmadığı için de o organlardan abdest düşer. Hiçbir şey yapamıyorsa, yani teyemmüm söz konusu değil, yapacak hali yok, iki kolu iki ayağı yok, yüzünü yıkama imkanı da yok, yani birinin yüzüne yardımcı olma imkanı da yok. Bu kişi abdestsiz halde de namaz kılabilir, niyetini getirir ve namazını kılar. Kıldığı kadarınca kılabilir. Oturduğu yerde namazını kılmaya gayret edebilir. Mükellefiyet ondan düşer. Efendim, tabii yardımcı olabilecek, yüzünü yıkayabilecek biri varken yüzünü yıkamasında büyük bir fayda vardır yardımcı olması açısından. Mevcut olan organı yıkayabilmesi gerekiyor. Nedir mevcut olan, farz olan organlar? Efendim kollardır, koldan yıkanma, ayaklardır. Ve yüzün yıkanmasıdır. Bir de niyettir onun içerisinde. Niyeti getirdikten sonra önemli şartlardan birini getirmiş olur. Bundan dolayı sorumlu olmaz. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Kişiye Allah gücünün yetmediğini yüklemez. Gücünün yetebildiği kadarınca sorumlu olur. Ama namaz vaktinde namazını kılmaya niyetlenmesi gerekir. Gücü yettiği kadarınca. Evet, devam edelim sorularımıza.
Merhaba hocam, benim adım Tekin. İngiltere Manchester'dan geliyorum. Bir sorum olacaktı. Hangi durumlarda yalan söyleyebiliriz? Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani yalan adı üzerine yalan yalandır. <laughs> Yani yalan haramdır yani. Bir Müslümanın yalan söylemesi, yalan şahitlikte bulunması, yalan söz söylemesi doğru değildir. Ama yalanın caiz olduğu yerler var. Yani burada niyet çok önemli tabii ki. Şartlar çok önemli. Yalanın caiz olduğu yerler nelerdir diye soracak olursak, birincisi can ve mal emniyeti. Namus ve hayat emniyeti. Yani birisi tabancayı dayadı veya bıçağı dayadı bir yakınınıza. Dedi ki Bu iş böyle mi oldu? Söyle. Evet deseniz tetiği çekecek. Hayır deseniz tetiği çekmeyecek. Veya size silahı dayadı. Sizin yaptığınız bir şeyi, mesela siz bir cam kırmışsınız. Cam kırdığınız için sizi öldürecek adam. Silahı dayamış bir tarafa, seni vuracağım eğer camı kırdınsa, kırdıysanız da hayır ben kırmadım diyebilirsiniz. Yemin edebilir misiniz? Edersin. Canını kurtarmak için edersin. Yalan söylersin, yemin edersin gerekirse. Kendini kurtarırsın. Kendini, çoluk çocuğunu, aileni, namusunu, iffetini korumak için yalan söylemek dinen caizdir, sakıncası yok. İki, başkasının hayatını kurtarmak için yalan söyleyebilirsin. Bir yerde bulunmuş, yanlış bir yerde bulunmuş. Onu bilirse akrabaları öldürecekler onu. Korumak niyetiyle hayır o gitmedi oraya diyebilme imkanı sizde mevcuttur diyebilirsiniz. Üç, bir evlilik söz konusuysa ve evliliği çatırdatacak, evliliği yıkacak bir şey söz konusu oluyorsa, gerçeği söylediğinizde, yani adam boşayacaksa hanımını, burada da yalan söylemeniz dinen caizdir. Dikkat ediniz, tümünde bir koruma şeyi var, durumu söz konusu, keyfi bir şey yok. Menfaat de yok. Zorunlu bir hal var. Bu zorunlu hallerde yalan söyleyen kişi yalancılığından dolayı sorumlu olmaz Allah katında.